Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Ateş ve Su oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kuzenim Efe var. Efe'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Arkadaşlar bugün Ateş ve Su oynuyoruz. <clears throat> Daha çok Efe ile video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Play diyorum. İnşallah reklam reklam çıkmaz. Efe biliyorsun zaten, daha önce çok oynadık.
Aynen ikimiz çok oynadık arkadaşlar.
Bakalım burayı tekte yapabilecek mi? Şu an bir şey diyeceğim arkadaşlar. Sadece video çekme fikri aklımıza geldi. Hiç deneme meneme falan yapmadık. Tekte bitirirsek helal olsun. Yani biz eski ateş ve sularda da konuşamadım. Anladınız siz ne demek istediğimi. Bırak canım. Ya kolay zaten bu birinci bölüm. Ya Efe ile bu ateş ve suyu tamamen bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirebilecek miyiz? Sen de gel canım. Ya birinci bölüm kolaydı değil mi Efe?
Evet ya.
40-45 saniye gibi bir sürede bitiriyoruz arkadaşlar birinci bölümü.
41 oldu. Ben 40.
42-43 saniye güzel. İkinci bölüme geçebiliriz arkadaşlar. Bakın ikinci bölümü unuttum, hatırlamıyorum. Ben üstten sen alttan mı? Öyle bir şeydi galiba. Abi reklam çıkma ama ya. Burada oyun oynuyoruz, video çekiyoruz, reklam çıkıyor ya. Yapı Kredi, buradan seni kınıyorum. Git televizyonda çıkar reklamı, terbiyesiz. New diyoruz. Aynen ben üstten gidiyorum. Ben hangisiyim? Tamam.
Ben üstten gidiyorum.
Aynen sen üstten gidiyorsun. Şimdi ben üstten gidiyorum.
Biz eski ateş ve sulardanız.
Aynen biz eski ateş. Hocam orada dur.
Aa bak, bak biz açıyorduk. Bak sen geç. Bak şimdi nasıl geçiyorum.
He bazen onu, evet arkadaşlar bazen geçiyorduk biz böyle kapışarak. Efe bekle sen. Geçersin inşallah, hadi bakalım. Reti mi skip mi ne diyoruz oğlum, İngilizcem yok benim. Reti diyelim. Reklam verirsen söverim. <laughs>
<laughs>
Abi böyle bir fail yok ya. Bu ne, Huawei'miş Xiaomi bu ne?
Notebook.
Yo tek dokunuşta bağlanmıyor. Yo yo öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey yok. Ben 55 yaşındayım. Artsın arala pazarda.
Araba pazarına git.
Efe tekte yapıyoruz, tamam mı canım? Ben öyle bir şey görmedim ha. Ben 75 yaşındayım.
Ben de 92 yaşındayım.
Sen orada dur. Koş bakayım.
Dur bak.
Koş. Hadi. Hadi be. Biz bazen böyle yapıyorduk lan. Nasıl yapıyor? İlk sen git. İlk sen git.
Hadi adamsın. Gülme oğlum. <laughs> Niye gülüyorsun? Oynar orayı da geç. Hadi aslanım benim adam. Arkadaşlar Efe ters eliyle oynuyor, sol eliyle WASD'den. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyor.
Aa, çıkamadım. Şuradan çıkıyoruz.
Oğlum ben buradan nasıl geçeceğim? Bu dönmüyor lan. Abi ben eski ateş usta. Aa bu büyük sıkıntı işte. Abi oradan nasıl döneyim? Çubuk gibi dik durmuş orada ya. Ya bırak oyun ya. Efe bak, bir Allah'ın hakkı sonsuzdur.
Evet.
Tamam mı? Ama bir olmaz, iki olmaz, üç de olur. Tamam mı kardeşim? Hadi. Artık yapalım çünkü millet sövecek bize. Daha ikinci bölümü geçemiyorsanız. Buraya hemen geç hızlıca. Ama arkadaşlar orada da dik duruyor. Ne yapayım yani?
Oha, ona değmeden geçtim.
Tamam. Git sen. Çak bro. Güzel. İkinci bölümümüzde yapıyoruz arkadaşlar. Bu bölüm bakalım nasıl olacak. Oo, burada kapışıyoruz Efe. Burada bakalım ilk kim gidecek bu kapışma yarışı. Burada birbirimiz... Efe yapma. Efe vallahi büyük sövebilirdim. Çık lan şuradan aşağı in oğlum. Heh. Ya yarış marış yapmıyor. Sen güzelce gel de. Bak burası çok dikkatli Efe. Burada dikkat et. Hiç riske girmeye gerek yok. Yavaş. Senin ben. Neyse. Görevi yaptık. İki tane şeyimiz eksik. O da sağlık olsun değil mi Efe'cim?
Evet.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar 3. bölümümüze geçtik. Bakalım nerelere açılacak bölümler. Onlara bir bakmak istiyorum açıkçası. Reklam mı gelecek gene ya?
<laughs>
Ben şokçuyum.
Aa, senin bilgisayarın markası Toshiba.
Arkadaşlar ben şokçuyum. Buradan A101'i kınıyorum terbiyesizler. <laughs> Oo, bu zor yapıyor.
<laughs>
Bunu yapalım, bölümü bitirelim. Bu zor çünkü. Gerizekalı sen niye şeyin üstünde gelmiyorsun?
Enes Batur.
Aç onu. Açsana. Hı. Şimdi in aşağı. Efe fail olmadan gelmen lazım. Tamam mı koçum, dikkat et. Hadi aslanım. Adamım hadi. Adamsın lan sen. Koçum benim. Kimin kuzeni? Aslanım. Çak. Bu arada Efe teyze oğlum arkadaşlar. Yani bilmeyenlerin bilgisi olsun. Ve biz dümdüz devam edelim.
Oo.
Onları sonra bırakarız. Oo, bunu biliyorum. Bu biraz sabır bin.
Hadi hadi. Bir şey yok hadi. Hadi. Adamsın lan. Bu sefer ben mal oldum. Efe şunu tekte bitirmemiz lazım. Bak video 10 dakika olacak. Neye gülüyorum bilmiyorum ki. Tamam tamam, bundan sonrasını yaparız. Önemli olan ama burası da biraz... Şimdi burayı tam anlamadım Efe ben. Unuttum çünkü oyunu. Şimdi burada tam ne yapıyorduk? Bekle, tamam tamam çözdüm. Çözdüm.
Onu <laughs> ya onu ileri götürecektin.
Gerizekalı sen niye gelmiyorsun? Hayır mal bak ben şu an çıkabiliyorum. Sen çıkamıyorsun Armutcan. Bırak bir şeye basma, bir şeye basma. Mouse oynamıyor Armutcan ya. Reklam mı çıktı gene ya?
<laughs>
Oğlum biz televizyoncu muyuz ya? Aa burada reklam mı yapıyoruz? Oyun mu oynuyoruz? Video mu çekiyoruz? Ne yapıyoruz ya?
Ağzını kıvıran ayı.
Neye güldüğünü de bilmiyor yazık gariban. Buradan Pilinga'yı da kınıyorum. Terbiyesizler. Oğlum şimdi bir saat bu aşağı bölümü geçmeye çalışacağız ya. Hadi Efe tekte yapalım kardeşim.
Enes ve Furkan Ateş ve Su.
Hadi. Hadi Efe.
Bu aralarda da hiç Enes Batur'u izlemiyoruz. Bir de Furkan Yaman'a.
Onur olman canım. Sen de yürü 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 yürü. Bekle orada. Bekle, gitme sen. Bekle. Sola git sola. Heh, bekle orada. Tamam. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Belki de bitmiştir şu an, bilmiyorum. Efe'cim arkadaşlar söylemek istediğim bir şey var mı canım?
Arkadaşlar benim de YouTube kanalım var Hasan.
Arkadaşlar açıklamaya koyarım. Efe'nin kanalına da abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.